Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Merhaba değerli arkadaşlar. Başlangıç seviye ElKitabul Esasi derslerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Ed-Dersu Thani, yani ikinci ders arkadaşlar. Evet, birinci e, derste A demiştik. Hucretu Dirase demiştik. Şimdi de B bölümüne geldik. Yine başlığımız Hucretu Dirase, yani eğitim odası. Hucre kelimesi oda anlamında, ed-dirase eğitim. Peki yine arkadaşlar bu bölümde de yeni kelimeler öğreneceğiz. Başlayalım. İlk kelimemiz aslında yine Türkçe'de benzer şekilde kullandığımız, Türkçe'de sandık diyoruz ama Arapça'da sunduk, sunduk şeklinde. Bu kelimenin manası kutu ya da sandık arkadaşlar. Unutmayın, sunduk şeklinde. Yine Türkçemize geçen bir kelime. Ee, tabi biraz Arapçaya göre farklı. Arapçada tabaşir, tabaşir şeklinde. Türkçe'de biz ne diyoruz? Tebeşir diyoruz arkadaşlar. Evet, sunduk, kutu ya da sandık. Tabaşir, tebeşir. İkisini birlikte söylersek sundukun ve tabaşir. Sunduk ve tabaşir. Kutu ve tebeşir diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Babun. Bab kelimesi kapı demek arkadaşlar. Yine bu bab kelimesi aslında kullanılan bir kelime. Kullandığımız kelimelerden arkadaşlar. Bölüm anlamında kullanıyoruz değil mi? Birinci bab, ikinci bab diyoruz. Evet, bu kelimenin anlamı kapı arkadaşlar. Peki nafizetun, nafize kelimesinin anlamı gördüğünüz üzere pencere anlamında arkadaşlar. Unutmayalım. Nafize pencere. Babun ve nafize. Babun ve nafizetun. Tabi burada kelimenin sonunda yuvarlak T varsa orada nasıl duruyoruz arkadaşlar? Babun ve nafize şeklinde söylüyoruz. Kapı ve pencere oldu. Hakibe kelimesi çanta demek arkadaşlar. Kursi, kursiyun kelimesi sandalye demek. Hakibetun fevka kursiyun. Evet, bu bölüm biraz farklı geldi arkadaşlar. Hep V bağlacıyla kelimeleri birbirine bağlamıştık. Şimdi ise farklı bir ifade geldi. Hakibetun fevka kursiyin.
Hakibetun fevka kursi diyelim. Ne demek arkadaşlar? Burada fevka yeni bir ifade, zarf. Üzerinde ya da üstünde anlamında arkadaşlar. Dolayısıyla çanta sandalyenin üzerinde şeklinde ifade ediyoruz. O halde fevka kelimesini unutmayalım arkadaşlar. Hakibe çanta, kursi. Aslında kürsü şeklinde bunu kullanıyoruz ama Arapçada kursi sandalye demek arkadaşlar. Hakibetun fevka kursi, çanta sandalyenin üzerinde. Peki devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, yeni kelime messaha. Messaha silgi demek. Sabbura kelimesini öğrenmiştik. Yazı tahtası anlamındaydı. Messaha ve sabbura silgi ve yazı tahtası anlamına geliyor arkadaşlar. Aslında silgi anlamına gelen mimha kelimesi var. Mimhatun kelimesi de yine silgi anlamına geliyor. Ancak zannedersem e, yazı tahtasının silgisi anlamında messaha kullanılıyor. Evet, messaha silgi, sabbura yazı tahtası, messahatun ve sabbura silgi ve yazı tahtası anlamına geliyor arkadaşlar. Mektebe, mektebe kitaplık demek arkadaşlar. Ya da kütüphane anlamında kullanılır. Mektebe. Bitaka kelimesi, bitaka kart demek arkadaşlar. Dolayısıyla mektebetun ve bitaka dediğimizde kitaplık ve kart demiş oluyoruz arkadaşlar. Mektebe ve bitaka. Peki yine tanıdık bir kelime harita. Bunun Arapçası da yine harita. Harita şeklinde arkadaşlar. Peki hamil diyelim. Hamil kelimesi taşıyan anlamında aslında. Hameleden hamil olmuş. Taşıyan anlamında. E, Tabi burada resimde gördüğümüz üzere e, ayak şeklinde çevirmeye çalıştım ben. Tabi mecazi anlamda ayak. E, haritanın ayağı şeklinde arkadaşlar. Ya da taşıyıcı anlamında çevirebiliriz hamil kelimesini. Haritatun ve hamil, harita ve ayak taşıyıcısı yani. Evet, kelimeleri verdikten sonra şimdi et-tedribat bölümü var. Yani alıştırmalar. Et-tedribul evvelu, birinci alıştırma.
Evet, burada sadece kelimeleri söyleyeceğiz. Yine hatırlayacağız. Tabaşir kelimesi tebeşir anlamında. Bab, kapı, kursi, sandalye, messaha, silgi, sunduk, kutu, harita, harita, mektebe, kitaplık, hamil, ayak, nafize, pencere, hakibe, çanta, bitaka, kart, fevka, üzerinde. Et-tedribu thani, ikinci alıştırma. Evet, burada da yine kelimeleri eşleştireceğiz. Sunduk, kutu. Sunduk kelimesi burada eşleştiriyoruz. Tabaşir, tebeşir demek. Bitaka, kart demek arkadaşlar. Mektebe, kitaplık. Mekteb, masa. Kitap, kitap. Mektebe kelimesiyle mektep kelimesiyle karıştırmayalım arkadaşlar. Benzer kelimeler. Ancak birisi kitaplık, diğeri masa anlamında. Harita, harita demek. Burada hakibe var, çanta. Burada hamil var, ayak ya da taşıyıcı anlamında. Nafize kelimesi pencere. Bab kelimesi kapı. Messaha silgi. Kursi sandalye. Kurrase hatırlayalım, defter anlamındaydı. Mektep masa anlamında arkadaşlar. Devam ediyoruz. Et-tedribu thalithu, yani üçüncü alıştırma. Evet, burada harfleri telaffuz ediyoruz. Ee, T harfi, T harfi, tabaşir kelimesinin ilk harfi T, Ta olmuş. Bitaka kelimesinin ikinci harfi bitaka. Harita kelimesinin sondan bir önceki harfi. Mistara kelimesinde de yine ortadaki harf T harfi arkadaşlar. Kaf harfine bakalım. Hakibe kelimesinin ikinci harfi, sunduk kelimesinin son harfi, fevka kelimesinin son harfi, bitaka kelimesinin de sondan bir önceki harfinin kaf harfi olduğunu görüyoruz ve yazılışına dikkat edelim arkadaşlar harflerin. B harfi var. Babün kelimesinin ilk ve son harfi, tabaşir kelimesinde ikinci harf, hakibe kelimesinde var yine, mektebe kelimesinde görüyorsunuz. Bitaka kelimesinde de yine B, B harfi var arkadaşlar. H, H harfi, hamil, hakibe, messaha şeklinde H harfini de görmüş olduk arkadaşlar. Et-tedribur rabi' dördüncü alıştırma.
Evet, bu biraz daha e, sizin için önemli bir alıştırma. Sundukun fevka mektebe. Sundukun fevka mekteb. Sunduk kutu, fevka üzerinde, neyin üzerinde? Mekteb. Yani kutu masanın üzerinde anlamında arkadaşlar. Sabburatun fevka hamil. Yazı tahtası ayağın üzerinde, yani taşıyıcının üzerinde şeklinde arkadaşlar. Ee, kalemun fevka kitab. Ne demek? Kalem kitabın üzerinde anlamında arkadaşlar. Burada fevkanın e, fevkaya örnekler görüyoruz. Kitabun fevka mektebe ne demek? Kitap kitaplığın üzerinde anlamında. E, sizler de bu fevka e, zarfını kullanarak bu şekilde ifadeler söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Yazabilirsiniz ya da. Et-tedribul hamisu beşinci alıştırma. Evet, harita kelimesi var. Bitaka kelimesi var. Sunduk kelimesi var. Üç tane kelime verilmiş. Ee, evet, bunu bu şekilde geçelim arkadaşlar. Herhangi bir şey görünmüyor burada. Altıncı alıştırma, yani et-tedribus sadisu. Kaf harfinin başta, ortada ve sonda yazılışı gösterilmiş. Kalem derken kaf harfini bu şekilde yazıyoruz başta. Mak'ad derken kaf harfi ortada bu şekilde geliyor. Bağlanmış şekilde. Önceki ve sonraki harfe. Bu arada mak'ad kelimesinin anlamı koltuk arkadaşlar, hatırlayalım. Sunduk kelimesinde de kaf harfi sonda gelmiş. Yazılışları bu şekilde arkadaşlar. Peki yedinci bir alıştırma var arkadaşlar. Et-tedribus sabi' yedinci alıştırma. Mektebun ve mektebetun. Ne demek arkadaşlar? Masa ve kitaplık anlamında. Kitabun ve mektebun anlamlarını yazıyoruz. Kitap ve e, masa anlamında. Mektebun ve mektebetun masa ve kitaplık anlamında. Mektebetun ve kursiyun kitaplık ve sandalye anlamında arkadaşlar. Hakibetun fevka mekteb, çanta masanın üzerinde demiştik. Haritatun fevka mekteb ne oluyor? Harita masanın üzerinde. Kalemun fevka sunduk, kalem kutunun üzerinde. Hakibetun fevka mekteb, çanta masanın üzerinde oluyor arkadaşlar. Evet, böylece ikinci dersin de sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.